Şimdi yine oynayalım. Hazır mısınız?
Evet. Hazırız.
Tamam. Arkadaşımız bize Bim ve Bam'ın seslerini çalacak.
Evet.
Biz de bu oyunda hangisini duyuyorsak onun üzerine çıkacağız. Anlaştık mı?
Evet.
Tamam. Şimdi sesleri hatırlayalım. Bize Bim'in sesini çal. Bim kırmızı olandı. Çık bakalım. Şimdi de Bam'ın sesini çal. Bam yeşil olandı. Hadi bakalım ona gidelim. Oyunumuz böyle.
Evet.
Şimdi yanıma gel. Hangisinin sesini duyuyorsak ona gidelim. Tamam mı? Sen istediğin gibi çalabilirsin. Hangisini çalmak istiyorsan onu çal, tamam?
Tamam.
Hadi bakalım. Başla. Teşekkür ederiz.